Herkese merhaba. Bugün yine çok özel bir metinle karşınızdayız. Kuşeyri'nin Letâifu'l-İşârât Tefsiri.
Evet, bu eser biliyorsunuz ayetlerin sadece görünen yüzüne değil, daha derinine, o işari, tasavvufi anlamlarına odaklanmasıyla meşhur.
Aynen. Ve bu defa da Ali İmran Suresinin yirmi sekizden kırk dörde kadar olan ayetlerine bakacağız. Yani dostluk, ilahi sevgi, dua gibi konuların satır aralarında neler gizli, biraz onu deşifre etmeye çalışacağız.
Harika bir yolculuk olacak. O zaman başlayalım.
İlk ayet yirmi sekizinci ayet çok net bir emirle başlıyor. Müminler, müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmesin. Şimdi bunu ilk okuyunca benim aklıma hemen hani toplumsal sınırlar, siyasi ittifaklar, çok net bir sosyal kural gibi.
Yüzeyde öyle görünüyor, doğru. Ama Kuşeyri işte burada konuyu alıp bambaşka bir yere, insanın tam da içine çekiyor.
Nasıl yani?
Ona göre yüzleşmen, terk etmen ve dost edinmemen gereken ilk kafir aslında kendi nefsin.
Kendi nefsimiz mi?
Evet, çünkü nefis doğası gereği hep benim için, benden ve benimle der. Yani kendi merkezini, kendi tanrılığını ilan etme eğilimindedir. Dolayısıyla tefsire göre bu ayet dışarıdaki bir düşmandan önce içimizdeki o bitmek bilmeyen ben arzusunu dizginlemeye yönelik bir çağrı.
Bir dakika, bu her şeyi değiştiriyor. Yani asıl savaş alanı dışarısı değil, kendi içimizdeki o merkez kaç kuvveti mi? Bu çok güçlü bir yorum.
Kesinlikle. Asıl savaş içeride. Ayetin devamında da bu içselleştirme var. Allah kendisine karşı gelmekten sizi sakındırıyor deniyor ya.
Evet.
Kuşeyri burada ince bir ayrım yapıyor. Diyor ki, avam yani sıradan insanlar cehennem ateşinden sakındırılır. Bu somut bilinen bir korku. Ama marifet ehli yani manevi yolda ilerlemiş olanlar, onlar doğrudan Allah'ın kendisinden sakındırılır.
Onlar. Bu ayrım çok ilginç. Ateşle korkutmak tamam, anlaşılır bir şey. Ama Allah'ın kendisinden sakınmak ne demek? Bu daha soyut, hatta daha e, korkutucu değil mi? İnsan Allah'a yakınlaşmaya çalışırken neden ondan sakınsın ki?
İşte bu manevi yolun en e, en hassas tuzağıdır. Marifet ehli için tehlike artık cehennem korkusu falan değil. Onlar için en büyük tehlike, ben oldum, ben ulaştım, ben Allah'a yakınım yanılgısına düşmektir.
Anladım, ruhsal bir kibir yani.
Tam olarak o. Allah'tan sakınmak aslında bu benlik hissinden, bu kendini yeterli görme halinden sakınmaktır. Tefsirde o kadar çarpıcı bir ifade var ki, her kim kendisini Allah'a en yakın insan zannederse, hakikatte o Allah'a en uzak insandır.
Nedir o? Uyarı. İşte bu gizli kibre karşı.
Yani ulaştığını sandığın an aslında en çok kaybolduğun andır.
Hı hı.
Bu yok etme ve var etme dinamiği otuzuncu ayette de devam ediyor gibi.
Evet. Ayet herkesin yaptığı iyilik ve kötülükleri karşısında bulacağı o dehşet anını anlatıyor. Ama hemen sonra Tam bir zıtlıkla Allah kullarına çok şefkatlidir diye bitiyor. Bu ani geçişin bir anlamı olmalı.
Tam olarak bir ilahi prensip bu. Kuşayri'ye göre Allah sizi sakındırıyor ifadesi, kulun benliğini, varlık hissini yok etmeye, onu fenaya erdirmeye yöneltirdir. Bir tür manevi ölüm çağrısı.
Hmm.
Hemen ardından gelen Allah kullarına çok şefkatlidir müjdesi ise, o benlikten arınmış, yok olmuş kulu bu kez kendi şefkatiyle, kendi lütfuyla yeniden diriltmek.
Bekaya erdirmek için
Aynen öyle. Bekaya erdirmek için. Önce korkuyla benliğini yok ediyor, sonra şefkatiyle kendinde var ediyor. Muazzam bir denge.
kendi nefsimizle olan bu içsel mücadeleden sonra sanırım konunun kalbine yani sevgiye geliyoruz. Çünkü bu mücadelenin yakıtı da bir nevi sevgi değil mi?
Elbette.
otuz birinci ayet bu konuda bir manifesto gibi. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin. Sevgi bir iddiadan ibaret değil, bir eylem gerektiriyor. Peygambere uymak.
Evet. Ve tefsir burada sevginin iki yönünü karşılaştırıyor. Diyor ki, kulun Allah'a olan sevgisi pürüzlüdür.
Pürüzlü.
Yani kusurludur, eksiktir, inişleri çıkışları vardır. Ama Allah'ın kuluna olan sevgisi pürüzsüzdür. İşte vuslatın, yani ona kavuşmanın hakikati bu pürüzsüz sevgi.
Peki bu sevgiye ulaşmanın şartı ne?
Tek bir şartı var. İçinde nefsin hazlarından, kendine dönük çıkarlardan zerre kadar bir payın olmaması. Eğer sevginde ben varsam o sevgi değildir diyor.
Peki peygambere uymak bu denklemi nasıl değiştiriyor? Neden sevginin ispatı olarak bu şart koşulmuş?
Metin, bu noktada Hazreti İbrahim ile Hazreti Peygamber arasında inanılmaz bir karşılaştırma yapıyor.
Oo, ilginç.
Hazreti İbrahim Kur'an'da der ki, kim bana uyarsa o bendendir. Bu çok büyük bir şeref. Ama Hazreti Peygamber bu ayette diyor ki, bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin.
Vay canına.
Aradaki farka bakar mısın? Biri ona uyduğunda seni kendinden sayıyor, diğeri ise ona uyduğunda seni doğrudan Allah'ın sevgilisi yapıyor.
Bu mertebe olarak kıyas kabul etmez bir yücelik.
Aynen, peygambere uymak seni sen olmaktan çıkarıp Allah'ın sevdiği bir kul haline getiren bir simya gibi.
Bu bildiğimiz birçok dini denklemi de tersine çeviriyor. Ayetteki sıralama da dikkatimi çekti.
Nasıl?
Sevilirseniz Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Genelde günahlarından arın ki sevilesin gibi bir mantık vardır. Burada ise sevilirsen günahların anlamını yitirir deniyor sanki.
Harika bir nokta. Tam olarak bu. Sevgi bağışlamadan önce geliyor. Allah'ın sevgisi bağışlamaya yol açıyor. Bağışlanma sevgiye değil.
Bu çok temel bir şey.
Kesinlikle. Bu sevginin ne kadar kurucu bir güç olduğunu gösteriyor. Allah bir kulu sevdiği zaman günahlar artık bir engel olmaktan çıkıyor, o sevgi okyanusunda eriyip gidiyor.
Çok etkileyici.
Hemen bir sonraki ayette, otuz ikinci ayette itaatten yüz çevirenler için bir uyarı var. Ama burada da kelime seçimi çok manidar. Ayet, Allah asileri yani günahkarları sevmez demiyor, Allah kafirleri sevmez diyor.
Evet. İşte bu da müminler için aralanmış bir ümit kapısıdır tefsire göre. Yani bir mümin hata yapabilir, günah işleyebilir, asi olabilir. Ama bu onun Allah'ın sevgi dairesinden tamamen çıktığı anlamına gelmez.
Hmm.
Allah'ın sevgisinden mahrum bıraktığını açıkça ilan ettiği grup, onu tamamen inkar edenler. Bu yüzden ne kadar günahkar olursa olsun, kalbinde iman olduğu sürece bir müminin o sevgi bağının tamamen kopmayacağına dair çok güçlü bir işarettir bu.
Sevgi ve ilahi lütuftan bahsetmişken sanırım şimdi Kur'an'daki en somut, en dokunaklı örneklerden birine geliyoruz.
Hazreti Meryem ve Hazreti Zekeriya.
Aynen. Hikaye, İmran'ın karısının büyük bir adanmışlıkla karnındaki çocuğu Allah'a adamasıyla başlıyor. Ama bir kız çocuğu doğurunca mahcup oluyor, üzülüyor. O günün toplumsal beklentisi malum, bu kutsal hizmet için bir erkek bekleniyor.
Tefsir, zahirde erkek kız gibi değildir gerçeğini kabul ediyor ama asıl meselenin bu olmadığını söylüyor.
Asıl mesele ne peki?
Allah'ın kabulü. Allah birini kabul ettiği zaman cinsiyetin veya toplumsal statünün hiçbir önemi kalmaz. O kişi her türlü harikanın ve mucizenin kaynağı olabilir. Nitekim ayet, Meryem'in kabulünü sıradan bir kabul değil, güzel bir kabul olarak tanımlıyor.
Güzel bir bitki gibi yetiştirdi diyor hatta.
Evet, bu ilahi terbiyenin, o özel bakımın ne kadar hassas olduğunu gösteriyor ve o güzel bitkinin meyvesi de Hazreti İsa oluyor.
Yani toplumsal beklentilerin, cinsiyet rollerinin ilahi planda hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey Allah'ın kabul ettim demesi. Bu hikayede Hazreti Zekeriya'nın rolü de kilit.
Çok önemli.
Meryem'in manevi hamisi oluyor ve onun yanında mabette sürekli mucizevi rızıklar buluyor. Kışın yaz meyvesi, yazın kış meyvesi gibi. Şimdi Zekeriya bir peygamber, mucizelere yabancı değil. Ama her seferinde aynı soruyu soruyor. Ey Meryem, bu sana nereden geliyor? İnsanın aklına acaba şüphe mi ediyor diye geliyor ama tefsir bambaşka bir kapı açıyor sanırım.
Kesinlikle bir şüphe sorusu değil bu. Aksine derin bir edep ve anlayışın sorusu.
Nasıl yani?
Tefsire göre iki temel sebebi var. Birincisi, Zekeriya bu hizmet şerefinin elinden alınmasından endişe ediyor. Bunu kim getirdi diye sorarak aslında benim yerime bu hizmeti bir başkası mı üstlendi diye kontrol ediyor.
Anladım. Peki ikincisi?
İkincisi ve daha önemlisi, bir peygamber olarak biliyor ki kerametler ve mucizeler otomatik veya zorunlu değildir.
Allah'ın lütfu her an yeniden tecelli eder. Her gün bu soruyu sorarak o ilahi lütfun kesilmediğini, devam ettiğini teyit ediyor ve hayretini taze tutuyor.
Yani bu Allah'ın fiillerine karşı bir an bile kayıtsız kalmamanın derin bir teslimiyetin ifadesi.
Tam olarak bu.
Ve en imkansız görünen anda bir mucizeye şahit olduktan hemen sonra dua etmesi de çok manidar.
Evet.
Kendisi yaşlanmış, eşi kısır, yani bütün biyolojik sebepler aleyhindeyken tam da o anda Allah'tan bir evlat istiyor. Sanki madem Meryem için bu mümkün, benim için de mümkün deme hali.
Tam olarak bu. O dua anında kabul oluyor. Çünkü bu sadece neslini devam ettirme arzusundan kaynaklanan şahsi bir dilek değil. Kuşeyri'nin altını çizdiği nokta şu, bu Allah'ın hakkı için yapılmış bir duadır.
Nefsi için değil yani.
Değil, kendisine ibadette yardım edecek, peygamberlik mirasına varis olacak hayırlı bir nesil istiyor. Dilek Allah için olunca reddedilmesi söz konusu olmaz diyor tefsir.
Ve müjdelenen evlat Hazreti Yahya'nın sıfatları da sıradan değil. Seyyid yani efendi ve hasur yani iffetli. Bu kelimelerin anlamı da nasıl derinleşiyor bu tefsirde?
Bunlar sadece ahlaki özellikler değil, manevi makamlar. Seyyid, yaratılmış hiçbir şeyin kölesi olmayan demektir. Sadece insanlara değil, kendi nefsine, arzularına, dünyaya esir düşmekten tamamen kurtulmuş kişi. Gerçek efendilik budur.
Hasur ne anlama geliyor bu bağlamda?
Hasur ise genelde sadece cinsel olarak iffetli diye çevrilir ama tefsir bunu çok daha derine taşır. O, nefsani arzulardan tamamen arınmış, apaçık hakikatleri gördüğü için kendisinde bu tür arzulardan bir eser kalmamış kimsedir. Yani şehveti baskılayan değil, şehvetin ötesine geçmiş bir makamdır bu.
Gerçek efendilik kendi nefsine hükmetmek, gerçek iffet arzuların ötesine geçmek. Hikaye meleklerin Hazreti Meryem'e hitabıyla zirveye ulaşıyor. Allah seni seçti, seni tertemiz yarattı ve seni bütün dünya kadınlarına tercih etti. Ayette seçme ifadesi iki kez geçiyor gibi. Seni seçti ve seni tercih etti. Bu vurgunun özel bir sebebi olmalı değil mi?
Kesinlikle var. Tefsire göre bu tekrar çok anlamlı. Birinci seçilme, Meryem'in manevi makamı, velayet ve mertebesini yüceliği içindir. O, ibadetiyle ve adanmışlığıyla zaten seçilmiştir.
Peki ikinci seçilme?
İkinci seçilmesi, babasız bir şekilde Hazreti İsa'ya gebe kalması gibi. Tarihte hiçbir kadının nasip olmamış, eşsiz bir mucize için, benzersiz bir olay için seçilmesidir.
Bu yüzden ayet, seni bütün dünya kadınlarına tercih etti diye bitiyor. Hem manevi makamı hem de yaşadığı olay itibarıyla eşi benzeri olmayan bir seçilmişlik bu.
Bugün Kuşeyri'nin rehberliğinde ayetlerin görünen anlamlarının katman katman altına indik. Nefisle mücadelenin asıl savaş olduğunu, ilahi sevginin her şeyden önce geldiğini ve Allah'ın lütfunun akıl almaz tecellilerini gördük. Anlıyoruz ki bu kıssalar sadece geçmişte yaşanmış tarihi olaylar değil, aynı zamanda her birimizin kendi manevi yolculuğunda kullanabileceği birer pusula.
Ve son ayet, kırk dördüncü ayet, bu sohbeti çok çarpıcı bir noktaya bağlıyor. Tüm bu anlatılanların gayb haberleri olduğunu, peygamberin bunları vahiy ile bildiğini söylüyor. Sen Meryem'i kim himayesine alacak diye kura çekerlerken yanlarında değildin diyor. Tefsirin buradaki son notu ise üzerinde durup düşünmeye değer.
Nedir o?
Bu olayları vahiy yoluyla, ilahi bağlamıyla ve derin manasıyla birlikte öğrenmek, bizzat orada olup o anı sadece gözlerinle görmekten daha değerli ve daha mükemmeldir.
Bu sohbetin sonunda benim aklımda kalan en sarsıcı fikir de bu oldu. Bu da bizi şu düşünceyle baş başa bırakıyor. Bu bilgimin doğası hakkında bize ne söylüyor? Bazen bir olayı doğrudan deneyimlemek yerine onun ilahi bağlamını ve asıl anlamını anlamanın, o deneyimin kendisinden daha bütüncül, daha kıymetli bir bilgi olabileceği fikri üzerine düşünmeye değmez mi?